Gidersen en çok ben özlerim. Gözlerindeki gülüşü, içimi eriten nazlı bakışlarını özlerim. Ne seni düşündüğüm geceler, ne hayalin avutur gönlümü. En çok ben yanarım sigaramın külünde. Duman olur çöker içime hasretin. Kimse görmez içimin sana yıkılan tarafını. Anlamazlar kimse yüzümüzdeki kederi, çaresiz kalışımı anlatamam kimseye. Gidersen en çok ben kalırım. Bir başıma, bir de şu gözlerimdeki hüzün. Vaktiyle ne sabahım kalır, ne akşamıma batan güneşim. Sana vurulan kalbimin yetimliği ne halimden anlar, ne de dilimden. Nasıl dizginlenir, nasıl sineye çeker özlemini? Sormaz mısın halimi, bilmez misin kimsesizliğimi? Duymaz mısın sen diye haykıran sesimi? Gidersen kendi yağımızda kavrulan hayallerimize ne olur? Melekler kanat çırpar mı? Gökyüzüne uzanan dualarımıza, göğsümüze konan ellerine dokunabilir mi kalbimin atışı? Ya sen nasıl uyursun geceleri? Nasıl çekersin sabır tesbih? Mevsimlerin nasıl yetişir Eylül'e? Bir hazin yalnızlık düşmez mi gönlüne? Gidersen sana gelemem diye korkuyorum artık. Yolların çıkmaz sokağında kaybolurum. Yarim ey benim güleç yüzlüm, ayrılık vehmi düşmesin gönlüne. Ellerimizden düşerse sevdamız, parçalanmış bir hayatın tam ortasında, ben en çok kendi içimde kahrolurum.